Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde iki aracın çarpışması sonucu iki kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza, Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Seyrantepe Mahallesi Eyüp Cenap Gülpınar Bulvarı'nda meydana geldi. İddiaya göre seyir halinde olan iki hafif ticari araç çarpıştı. Yaşanan trafik kazasında henüz isimleri öğrenilemeyen iki kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan itfaiye ekiplerince sıkıştıkları yerden çıkarılarak ambulansa bindirildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.